Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Afyon'un yöresel ekmeği olan patatesli ekmek Afyon'da mahalle fırınlarında nöbetleşe yapılıyor ama evlerinizde de yapabilirsiniz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık olan ekmeğin tarifine geçmeden önce kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Ekmeği yapmak için önce ekşi mayamı besliyorum. Ekşi mayanın tarifi daha önceki videolarımda var. Yarım çay bardağı ılık su ekliyorum mayamın üzerine. iki tepeleme yemek kaşığı un ekliyorum. Homojen hale gelinceye dek karıştırıp aktifleşmesi için bir kenara bırakıyorum. Mayanın aktifleşmesini beklerken iki kilogram un için yarım kilogram haşlanmış patatesi rendeliyorum. Patatesler pütürsüz rendelenecek. Rendelediğim patateslerin üzerine bir miktar sıcak su ekliyorum. Bu şekilde patatesler ısınıyor. Sıcak su ekleyip karıştırdığım patateslerin üzerine aktifleşen mayamı ekliyorum. Mayamdan yine bir miktar ayırıyorum, besleyip buzdolabına kaldırıyorum. Maya ile patatesi karıştırıyorum. Maya ile karıştırdığım patatesin üzerine kapatıp yaklaşık bir saat aktifleşmesi için bekletiyorum. Maya ile patates aktifleşti görüldüğü gibi. Çok da güzel kabarmış. Maya ile patatesin üzerine iki iki buçuk kilogram kadar un ekliyorum.
iki yemek kaşığı tuz ekliyorum. Kontrollü olarak ılık su ekleyip hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamuru önce spatula ile karıştırıyorum. Hamur biraz toparlandıktan sonra spatulayı çıkartıp elimle özleşinceye dek yoğuruyorum. Hamurun kıvamı klasik ekmek hamuru kıvamında olacak. Çok sert bir hamur olmayacak. Ben sert buğday unu kullandım. Çok amaçlı unla, tam buğday unuyla da yapabilirsiniz. Hamurun üzerine kapatıp bir sofra beziyle sarıyorum. Mayalanması için bırakıyorum. Yaklaşık iki saatte mayası geliyor. Gördüğünüz gibi hamurum mayalandı. Mayalanan hamuru bolca unladığım tezgaha alıyorum. Hamurumu toparlayıp dört eşit parçaya ayırıyorum. Bu hamurdan dört tane ekmek çıkıyor. Hamur parçalarını elimle şekillendiriyorum. Ekmeğin orijinal şekli yuvarlak olarak yapılıyor. Bu şekilde yapıp yağlı kağıt kapladığınız fırın tepsilerinde pişirebilirsiniz. Ben baton kek kalıplarında pişiriyorum.
Kalıbıma göre şekillendirdiğim hamuru yağlı kağıt kapladığım baton kek kalıbına alıyorum. Ekmeğimi yağlı kağıt kapladığım baton kek kalıbına alıyorum. Ekmeklerin üzerine bir havlu kapatıp yarım saat tepsi mayası için bekletiyorum. Dinlenen ekmekleri iki yüz yirmi derece ısıtılmış fırında buhar desteği yoksa bir kapla su koyup yirmi dakika pişiriyorum. yirmi dakika sonra suyu çıkartıp fırının ısısını yüz seksen dereceye düşürüyorum. yirmi yirmi beş dakika kadar daha pişiriyorum. Altı üstü kızarıncaya kadar pişecek. Ekmeklerim pişti. Çok güzel kızardılar. Tüm yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.